Efendim bir izleyicimiz, herkes der ki senin için ölürüm ama ben senin için yaşamayı göze aldım efendim.
Allah da öyle istiyor. Bir an için ölmek daha kolaydır. Allah için yaşamayı istemek daha zordur. Niye Allah için yaşamayı istemek daha zordur? Çünkü hayat bir imtihandır. İmanı ispatlama imtihanı, imkanıdır. Bu durumda Ya Rabbi seni seviyorum ve her türlü fedakarlığı yaparım, yapmaya hazırım demektir. İnşallah yaşamayı Rabbimiz için göze alırız. Bununla beraber yaşarken de kazanırız. Yaşadıkça kazanırız. Evet, Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. Hayırlı olan evet, uzun ömür, bununla beraber Allah yolunda geçen ömürdür. Yok, ömür Allah yolunda geçmiyorsa, hayat Allah yolunda geçmiyorsa onun kısası daha hayırlıdır. Ama hayırda geçiyorsa uzunu hayırlıdır. Yani yaşamak hayırlıdır. Onun için. Evet, Allah razı olsun.